Bir sözle bağlandı kaderim. Serhat içimde ölmeli ki kardeşim Melek'ti.
Beni yalnız bırakma, olur mu?
Kaçarken öldürdün benim geleceğimden ne?
Serhat, ben her şeyimi kaybettim.
Ne saklıyorsun Yıldız benden?
Saçmalama, bırak.
Cevap ver!
Dayanamam.
Yapacaksın Ziyan Kordağlı.
Yapma, dayanamam.
Dizi Gözü ne hoş geldiniz. Halef Köklerin Çağrısı yeni bölümde neler olacak? Bir bebeğin kaderi değişecek mi? İki kadının hayatını altüst edecek sır sonunda patlayacak mı? Aşk mı kazanacak? Yoksa kan bağı mı her şeyi yakıp kül edecek? Bir düğün masası kurulmadan dağılabilir mi? Tetik çekilecek mi? Kimin kim olduğu gerçeği aileleri paramparça edecek mi? Eğer Halef Köklerin Çağrısı'ndaki bu büyük kırılmayı birlikte analiz etmek istiyorsanız, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu bölüm sadece bir hikaye anlatmıyor, kökleri sarsıyor. Yeni bölümde ilk büyük gerilim Melek cephesinde yaşanacak. Uzun süredir gerilim, korku ve yalnızlık içinde yaşayan Melek için artık hiçbir şey sıradan değil. Taşıdığı can tehlikede. Ama asıl tehlike fiziksel değil, psikolojik. Çünkü Melek'in geçmişte söylediği bir söz, yaptığı bir tercih, sakladığı bir gerçek şimdi hayatının en hassas noktasında karşısına çıkıyor. Onun için her şeyimi kaybettim demek sadece dramatik bir cümle değil, bir iç çöküşün dışa vurumu. Geldiği bu yerde ailesinden kopmuş, eski düzenini yitirmiş, kendini savunmasız hissetmiş bir kadın var. Ve şimdi kaybedecek son şeyinin de tehlikeye girdiğini hissediyor. Bebeğin hemen kaybedilmeyeceğini biliyoruz. Ancak risk büyüyor. Stres yükseldikçe beden alarm veriyor. Üstelik tam da bu noktada Melek'i daha da sarsacak bir gelişme yaşanıyor. Yıldız ve Serhat ortadan kayboluyor. Görüntüde Yıldız kaçıyor gibi. Ama aslında kaçan o değil. Serhat bu kez gerçeğin peşinde. Yıldız'ı köşeye sıkıştırıyor. Onu yalnız bir yere götürerek saklanan hakikati öğrenmek istiyor. Yıldız önce susuyor, direniyor. Ama artık kaçacak alan kalmadığını anladığında gerçeği açıklıyor. Melek ile arasında kan bağı var. İşte bu itiraf sadece iki kadının değil, Serhat'ın da kaderini değiştiriyor. Çünkü Serhat'ın kalbi iki farklı yöne savrulmuş durumda. Aynı kökten gelen iki kadına karşı beslediği duygular artık imkansız bir denkleme dönüşüyor. Bu gerçekle yüzleştiğinde içindeki adamla savaşmak zorunda kalıyor. Yıldız'a açıkça şunu söylüyor: benimle olma ama başkasıyla da olma. Bu cümle romantik bir fedakarlık değil, çaresizliğin itirafı.
Ancak bu gizli buluşmanın bedeli ağır olacak. Melek, onların kaybolduğunu öğrendiğinde zaten kırılgan olan ruh hali tamamen dağılacak. Fiziksel risk psikolojik yıkımla birleşince trajedi kaçınılmaz hale gelecek ve o en korkulan an gerçekleşecek. Melek bebeğini kaybedecek. Bu kayıp sadece bir anne için değil, hikayenin tamamı için dönüm noktası. Melek acısını birine yöneltmek zorunda ve hedefi net: Yıldız ve Serhat. Bunu bile bile gittiniz düşüncesi zihninde yankılanacak. Onlara karşı bir hesap duygusu gelişecek. Fakat kader ironik bir oyun oynuyor. Çünkü tam bu öfkenin ortasında Melek, Yıldız'la arasındaki kan bağını öğrenecek. İşte burada dizi ustaca bir psikolojik kırılma yaratıyor. Bir yanda kaybedilmiş bir bebek, diğer yanda yıllarca bilmeden ayrı düşmüş iki kardeş. Melek'in öfkesi sönmeyecek ama yön değiştirecek. Artık Yıldız'a zarar vermek eskisi kadar kolay olmayacak. Çünkü karşısındaki artık sadece bir rakip değil, kanından biri. Bu noktadan sonra Melek'in karakter yolculuğu tamamen değişiyor. Önceden Serhat'ın gücüne tutunan bir kadın vardı. Şimdi kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenen biri var. Babasına yaklaşması, karşı cepheye geçtiği algısını yaratacak. Serhat bunu ihanet gibi algılayacak. Oysa Melek için bu bir savunma refleksi. Köksüz değilim demek istiyor. Aidiyet duygusunu yeniden inşa ediyor. Yıldız cephesinde ise fırtına dinmiyor. Yıldırım baskıyı artırıyor. Onun için evlilik artık bir sevgi meselesi değil, bir sahiplenme takıntısı. Sorular, sorgulamalar, hesap sormalar derken şiddetin dozu yükseliyor. Yıldız her adımında sıkışıyor. Bir tarafta yeni öğrendiği kardeşi, diğer tarafta kontrol manyağı bir adam. Serhat'a sığınamıyor, ailesine dönemiyor. Yıldırım'ın yanında kalmak ise giderek tehlikeli hale geliyor. Kaçmak tek seçenek gibi görünüyor. Ama nereye? Bu çaresizlik duygusu izleyiciyi Yıldız'la empati kurmaya zorluyor. İşte dizi burada seyirciyi psikolojik bir tuzağa çekiyor. Çünkü izleyen herkes Yıldız'ın bir çıkış yolu bulmasını istiyor. Bu da ekran başındaki bağlılığı artırıyor. Bir başka büyük kırılma Hicran cephesinde yaşanacak. Yıllardır karanlıkta kalan geçmiş nihayet su yüzüne çıkıyor. Hicran'ın hayatına girecek güçlü bir kadın figürü kapanmış yaraları yeniden açacak. Bu kadın sadece bir geçmiş hatırlatıcısı değil, sırların anahtarı. Yapılacak konuşmalar gölgede kalmış gerçekleri ortaya dökecek ve bomba patlıyor. Hicran, Serhat'ın kardeşi. Serhat'ın babasının yıllar önceki yasak ilişkisinin sonucu olan bu gerçek, aile dengelerini yerle bir edecek. Hicran artık sadece trajik bir karakter değil, büyük bir mirasın da ortağı. Konağa gelişi sembolik bir taç giyme töreni gibi olacak.
Ben buradayım diyen bir dönüş. Ama aşk burada da rahat bırakmıyor. Hicran ile Aşır arasındaki ilişki zaten kırılganken Nida ve Akif arasındaki gizli bağ ortaya çıkarsa ortalık savaş alanına dönecek. Aşır'ın gururu ve öfkesi onu geri dönüşü olmayan bir noktaya sürükleyebilir. Üstelik Nida'nın çocuğunun babası konusunda ortaya atılan ihtimal, iki aile arasındaki gerilimi kanlı bir hesaplaşmaya dönüştürebilir. Serhat bu noktada arabulucu olmaya çalışacak ama mesele artık mantıkla çözülecek bir tartışma değil. Onur, ihanet ve erkeklik gururu devrede. Böyle durumlarda silahlar daha hızlı konuşur. Gelecek bölümün en güçlü tarafı tüm bu hikayeleri tek bir merkezde toplaması. Kan bağı. Kim kimin kardeşi, kim kimin düşmanı? Aşk mı ağır basacak yoksa soy bağı mı? Dizi bu soruları cevapsız bırakarak izleyicinin zihninde sürekli bir boşluk yaratıyor. Bu boşluk merak duygusunu canlı tutuyor. Aslında yapımın en büyük başarısı burada. Bilgiyi parça parça vermek. Her bölümde bir sır açılıyor ama hemen arkasından daha büyük bir soru işareti geliyor. Bu klasik bir curiosity gap tekniği. İzleyici tam rahatlayacakken yeni bir kriz başlıyor. Karakterler psikolojik olarak uçurumun kenarına getiriliyor ama düşüp düşmeyeceklerini son ana kadar bilmiyoruz. Aynı zamanda duygusal manipülasyon çok ustaca kullanılıyor. Bir yanda bebek kaybı gibi evrensel bir acı, diğer yanda kardeşlik gibi güçlü bir bağ. Seyirci bir karaktere kızarken birkaç dakika sonra ona üzülmeye başlıyor. Bu duygu geçişleri izlenme süresini doğal olarak uzatıyor. Çünkü izleyen kişi kendi içinde net bir taraf seçemiyor. Önümüzdeki haftalar için birkaç güçlü teori var. Birincisi, Yıldız ve Melek arasındaki kardeşlik hikayesinin sandığımız kadar net olmayabileceği. Oyuncu değişiklikleri ve senaryodaki ani yön değişimleri yeni bir biyolojik sürprizin kapısını aralayabilir. İkincisi, Aşır'ın öfkesinin kontrolden çıkması ve geri dönülmez bir eylemde bulunması. Üçüncüsü ise Yıldız'ın gerçekten kaçması ve dizide yeni bir mekan, yeni bir dönem başlaması. Sezon finaline doğru giderken taşlar daha da sert oynayacak gibi görünüyor. Çünkü artık herkesin kaybedecek bir şeyi var ve kaybedecek şeyi olan insanlar en tehlikeli olanlardır. Halef Köklerin Çağrısı bu bölümle birlikte sadece dramatik bir hikaye anlatmıyor, karakterleri köklerinden söküp yeniden dikiyor. Kim güçlenecek, kim yalnız kalacak, kim affedecek, kim intikam alacak? Tüm cevaplar yavaş yavaş şekilleniyor. Sizce Melek yaşadığı acıdan sonra gerçekten güçlenecek mi? Yıldız bu kabustan kurtulabilecek mi? Aşır tetiği çeker mi? Hicran konağa yerleştiğinde kimlerin dengesi bozulacak? Düşüncelerinizi mutlaka yorumlara yazın. Dizi Gözü olarak her detayı birlikte analiz etmeye devam edeceğiz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor ve bir sonraki bölümde çok daha büyük sırlarla karşınızda olacağız.